Evet. Sevgili İmdat Kundakçı hocam da bir şiir göndermiş. Hemen ona da bir yorum katmak istiyorum efendim.
Zamanın durduğu yer. Zamanın durduğu yer. Şiir F M. Şiir F M. Şiir.
Nedir bu gam, keder, tasa, çileli gönül? Nice günleri gördük de şükretmedik mi? Yorulunca yaslanıp da gam duvarlarına, boyun eğip yutkunup gark etmedik mi? Aldanıp yalan dünyanın meşakkatine, günü gün eyledik, vardık mı hiç farkına? Neyi ektiysek onu biçeceğiz, bil yarına. Kırıp döküp her şeyi harap etmedik mi? Yüze gülenleri zannedip de bildik dost. Kadir kıymet bilmezlere serdik de post. Sıvazlayıp da sırtını eylemedik mi mest? Hatırı gönlü elimizle heder etmedik mi? Zannetme üzülen kahreden tek benim. Elbet bir gün özüne döner toprak tenim. Şükrederim Rabbime, kurbandır canım. Varıp da huzura nice dualar etmedik mi? Varsın olsun, kısmette ne varsa gelsin. Dert ile yoğrulduk, piştik, el alem bilsin. Kimine gönül koydum, defterden silsin. Dost olana dostane kelam etmedik mi? Dost olana dostane kelam etmedik mi? İmdat Kundakçı hocam, çok çok teşekkür ediyorum efendim. Kaleminize, yüreğinize sağlık. Harika bir şiirdi.